Benle o kadar dalga geçtiniz. Ama çıkardım. Benle o kadar dalga geçtiniz. Bunu da çıkardım. Benle o kadar dalga geçtiniz. Ve bunu da çıkardım. Ve üstüne maxladım. 10.000 kupa yapamazsınız dediniz. Ben de yaptım. Çok fazla karakter yapamazsınız dediniz. Onu da başardım. Oyuna para yatıramazsınız dediniz. Buradan bir tık daha deyince bakın ne oluyor. Bunu da aldım. Evet. Bir tıkla al çıkıyor. Çünkü oyuna para yatırdım. Hesap alamazsınız dediniz. Ve o hesabı da aldım. Evet. Üstüne kuralı maxlamışlar. Bunu arkadaşlarımız var. Kralın önündeki işareti görüyor musunuz? İşte onu yapın. Basın. Like'lara abone. Robux alamazsınız dediniz. Bu karakteri yaptım. Robux ve bu karakteri de yaptım. Bu karakteri de yapıp üstüne bunu da yapıp bunu yaptım. Üstüne pijamalı karakter yaptım. Evet arkadaşlar, yapamazsınız dediğiniz şeylerin hepsini yaptım arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bye.